Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aragon serimize devam ediyoruz. Bu sanırım dördüncü bölüm olacaktı. En sonki bölümde İngiltere ile ittifak olmaya çalışıyorduk. Sonra Portekiz'le savaşmıştık. Kastilya'yı almıştık. Sonra şuradaki Foix devletini, topraklarını almıştık şuradaki. Ve de Mallorca'yı almıştık şuradan topraklarını. Ee, bu bölümde Sardinya ile Hafsileri, Hafsilerle savaşırım herhalde. Oradan Napoli vesaire gideriz. Şimdi şuradan başlayalım bölüme. Şu para bir beş yüz olsun. Bir daha ittifak olmayı deneyeceğim. Olmuyor. Kötü oldu. Güçlü bir devlet de yok ki İngiltere'den başka. Avrupa'da en azından. Milano ile ilişkileri geliştiremiyorum çünkü rakip o benimle. Macaristan'la geliştirelim ilişkileri. Sakson Elektörlüğü'yle bunlarla geliştirelim hep ilişkileri. Avusturya Arşidüklüğü yenilmiş sanırım birkaç devlete. Ee, şuradan hemen başkentimiz bu arada. Geliştirelim. kırk sekiz oldu. Gelirimiz arttı bu arada. Yüksek ihtimalle bunlar bitti. Yurt yaptık yani. Aha. İyi, güzel. İngiltere benimle ittifak olmak istedi. Olduk. Bu bölüm yüksek ihtimalle artık Portekiz Krallığı'nı bitiririz tamamen. Şu topraklarını da alırız. Ama şu agresif genişlememiz ilk önce bitsin. Sonra ne yapalım? Ne yapabiliriz yani, şu anda bir bakıyorum. Biraz tapınak inşa edelim. Madrid'de vesaire de inşa edelim. Madrid nerede ama? Heh, burada. Çevresine bir tapınak inşa edelim biraz. Madrid'de bu bugün başkent yapmayı planlıyorum. İspanya'yı formlayabiliyoruz hatta. Ama biz İspanyol İmparatorluğu'nu formlayacaktık. O yüzden şuradan bir Napoli'yi vesaire alacağım. Şu Benelux devletlerini de alacağım. Ve danışmanımız ölmüş. Alalım yeni bir tane. Alalım, aylık araştırma artıran bu var. Bunu alalım. Rakiplerimizi seçelim. Portekiz'de rekabete devam. Askeri akademi falan da yükseltelim. Bu önemli çünkü birimlerin saldırısını, savunmasını arttırıyor ve alay sınırını da arttırıyor üstüne.
<clears throat> Foix'le olan rekabetim bitmiş. Hafsileri rekabet alayım o zaman. Rakip olayım. Koloni geliştirme fermanı diyor. Şu Orta Amerika'yı almayı planlıyorum. Gerçekçi olması için. Şu Kristof Kolomb'un keşfettiği yerleri vesaire de alacağım. Sonra buradan neyi açabiliriz? Danışman havuzunu alalım. Şuradan bir seviye daha geliştireyim bunu. Ki bir benden askeri izni istiyor. Vereyim. Danışmanları terfi edelim. Bunu ben affedeceğim. Saldırı savunması alaysını da veriyormuş. Bunu da alalım. Biraz yerleşimli basalım. Evet, gelmiş zaten. Hemen kanun olarak da alalım. Geçelim ona. Altınımız yetmedi, tamam. Şunları buraya toplayıp birleştirelim. kırk bin asker basmışız. Bu arada ilk önce şuraları almayı planlıyorum. Kolonileştirmeyi planlıyorum yani. Sonra şuradan şu bir birimi şuraya kolonileştirelim. Sen buraya, sen de buraya git. Güzel. Şu iki birlikle de şuraya gidelim. iki, üç, dört tane birliği de oraya gönderelim. Şöyle. Şunu çıkaralım oraya. Tamam. Şunları gönderelim tekrar yerine. Şöyle, şöyle. Böyle. Tamam. Bunu da çekelim buraya tekrardan. Sonra artık Amerika'ya doğru gidelim. Avantaj puanı gerekiyormuş. Varmış. Birimlerin saldırısını artıralım. Sonra şuradan hükümetten de generalin saldır generaller için askeri akademiyi alalım. Şuraya doğru gidelim şimdi. Hatta şunları işaretleyeyim.
Neredeler bunlar? Tamam, gelmişler. Şimdi şuradan hemen bir bölelim birliklere. Şöyle bir şekilde gönderelim. Ha, dur bir dakika. Böyleymiş tamam. Öncelikle bir kolonize koloniz, kolon, kolonileştirelim ki şükür söyleyebildim. Bir ona göre hamle yapalım. Sonra şöyle. Bunun birisi buraya, birisi buraya. Şu sekiz kişilik birliği de gönderelim. Sonra şunları bir bir ayak diyorum. Böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bir beş altı bin kişiyle de yapıp yani kolonize edip yayılmasını da bekleyebilirsiniz. Ama ben böyle teker teker yapmayı daha çok seviyorum. Daha rahat oluyor. Şuraya gönderememişim bu arada. Çünkü orası tek bir yermiş. Şöyle tamam. Ben Porto Rico'ya doğru gö-, gönderelim askerleri. Bir dakika şöyle. Heh. Orada bir on altı kişilik daha asker var. Bunları da Porto Rico'ya doğru gönderelim. sekiz kişiyi Küba'ya gönderelim. Güzel. Şimdi bir tanesini de buraya. Tamam, Porto Rico'yu kolonize ettik. Sonra şöyle bunları yine birer kişi, birer birlik haline getirelim. Evet, bunları yavaş yavaş artık yapıyoruz. Bunlar şimdi gelişecek. Burada daha çok koloni oluşacak. Burada bu arası Küba değilmiş, Dominik'miş. Acun abiye buradan selamlar. Evet, güzel. Çoğunu kolonize ettik. Tamam, üç buçuk olmuş.
Onu da aslında bir kaldırabiliriz. Alayları yükseltelim bu arada. Önemli o. Danışman da alalım bir tane. İl bakımını düşüren. Güzel. Hükümetten sonra şunu yükseltelim. Askeri akademiyi. Tamam. İlişkilere zarar veririm. Sonra savaşa koyulalım. Şunu geliştirelim. Güzel. İngiltere'nin gelmesine gerek yok. Bu savaşı. Zaten kolay bir savaş. Artık zaten Portekiz'in güçleri çok az. Hatta bayağı kolay oldu. Bayağı adamları Fransa koruyor. Aa, Portekiz'in ordusu daha yeni geldi. Portekiz daha nerede var ki? Fransa o. Portekiz'in başka burada toprağı var bir tek. Ama neyse. Bu arada en büyük ikinci ülkeyiz. Eyalet olarak. Güzel. Hemen talepte bulun diyelim. Anneksleyelim. Fransa'yı Portekiz sandım. Güzel. Hatta çok almamışım eyalet. Sardinya'ya gidelim hemen. Şimdi bu İspanyol İmparatorluğu için orası gerekmiyor tabi. Bu arada şunları yapmaya başlayalım. Yurt eklemeye. Germiyanoğullarıyla müttefikmiş bu arada Sardinya. Ama ikisinin toplamı da ben etmiyor. Kahve popülerisi diyor. Tamam, onaylayalım. beş sekiz diye alalım. Seferberlik sistemi kanunu geldi. Bunu da alalım. Şu savaş bittikten sonra da bölümü artık sonlandıralım burada. Napoli'yi de rakip alıyorum. Güzel bir bir görev daha bitirmişiz. İki görev daha var. Ha, oo, daha var hala. He.
Allah. Ha. Pardon. Ee, bu ne? Birimlerin saldırısını alalım. Medeniyet mirası. Ya ama salardan gelir. Onu boş ver. Bunu alalım. Moral vesaire gelişiyor. Şunları yapalım. Bir de şunları Sünnilikten Katoliğe çevirelim. Bittikten sonra da seferi yapıp artık bölümünü sonlandıralım. Hakaret etsek bir şey olmaz artık. İngiltere gelmesine gerek yok yine. Savaş ilan ediyorum. Ve çıkartıyorum birliklerimi. Olan bir yere gidiyor ama neyse. Benim yarımadaya gelene kadar artık. Zaten devleti gitti elden. Evet. Şurada bir şunları yurt ekleyelim. Sonrasında da bölümü bitirelim. Bu arada dünyanın en güçlü devleti olduk. Salerno'yu da rakip olarak alalım tekrardan. Biraz pahalı. seksen bir altına ihtiyacımız var. beş x'e alabiliriz ama. Güzel, bitti. Bu arada gelirimiz yirmi beş oldu. Yurtlardan da şundan bitsin bu yurtları. Çevirelim yani. yirmi altı, bunlar bittiğinde de bir yirmi yedi olur diye düşünüyorum. Evet, yirmi altı nokta dokuz, hatta yirmi yedi buçuk falan olacak herhalde. Oo, yirmi sekiz bile olabilir. Vay be. Evet, oldu. Evet. Bölümümüzü burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.